Ölüm, evrensel bir bütünlük içinde, yıldızlar, güneş, ay ve dünyanın doluluğu, dağların mağrur duruşu, nehirlerin şarkısı, ilkbaharı müjdeleyen kelebekler, yağmuru indiren göksel varlıklar, her nefeste ölümün izi, her lezzette ölümün sırrı saklı. Her canlı, insandan bitkiye, hayvana, güzelliğini seyrettiğinde ölüm ürküntüsüne kapılırsın. Hayatın döngüsü ölümle tamamlanır. Ah, ölümü yıkım sananlar bilmezler. Onun topraktan yeni hayatlar yeşerttiğini, renkler, tatlar, mevsimlerin çağrısı, kışın beyaz sessizliği, yazın kızıl güneşi, hepsi bir gün ölümle buluşur. Sevilen aslında hayatın kendisidir. Ölüm ise onun sonsuz kucaklaşması. La ilahe illallah seslenişi ebedi, kaygılar nafile, yaratıcı yaratığıyla bütün. Ölüm karanlığı illallah ile aydınlığa kavuşur. Evrenin derinliklerinde yeni başlangıçlar yeşerir. Ölüm sonsuzluğun kapısını aralar ve cennet yüce yaratıcıyı tanıyanın son durağıdır.